Parken Stadında çoğunluk kimde diye soracak olursanız bizde. Galatasaraylı taraftarlar bize ayrılan bölümlerin dışında benim bulunduğum karşı tribünlerin de hemen hemen tamamında yer almış durumda. İşte Galatasaray ve Arsenal Parken Stadı'nın zemininde. Onlar bu akşam tarih yazacaklar. Onlar dün akşam Hakan Şükür'ün basın toplantısında söylediği gibi aslında çok heyecanlılar. Galatasaray'a UEFA Kupası final karşılaşmasında Arsenal karşısında bir kez daha gönülden başarılar diliyoruz ve kupayı Türkiye'ye getir Cimbom diyoruz. Ve maç başlıyor. Bülent, Arif, Hakan içeriye sokuldu Adams. Uzaktan vuruş Hacı. Ah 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 korner. Arif. Önü boş. Orta. Hakan düzeltti. Vur artık. Vur out. 60'lı dakikalarda 3 golümüz var. Şu anda Berkan. Overmars önü boş. Kapatmamız lazım artık. Overmars vuruyor Taffarel. Çok boş bıraktık. Çok boş bıraktık korner. Hacı. Hemen sağ kanada doğru. İyi adam eksiltti Caponi. Hakan koşuyor. Arkasında Arif. Hakan. Hakan döndüğü yerden Ümit. Arif Aslan yok. Gol mü geliyor? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Bu olmaz. Bu olmaz. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Kimse yok, ne basan ne eden.
Arif böyle bir pozisyon bir daha yakalayabilecek miyiz? Çizgi halinde kaldılar. Offside yok.
Alsa gitse bomboş.
Bomboş pozisyon.
Ay vurma, vurma, bomboş.
Yanında Hakan var. Aman Allah'ım. Hakan gerisinde. Fatih Terim ne yapsın? Ergün indirdi Hacı'nın önüne. Hacı hemen oynadı. Arif bıraktı Okan. Okan hareketli. Okan içeri sürüyor. Hakan gol pozisyonu. Direkten döndü top. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Neden bizden yana değil şans? Overmars. Seaman'ı kontrpiyede bırakıyor. Çarpan top ama çerçeveyi bulmuyor. Okan'dan sıyrıldı. Okan'dan şimdi Henry. Henry girdi içeriye. Tehlikeli pozisyon. İçeriye çıkarttı. Bravo Adams. Bravo Adams. Tebrikler Adams.
Fatih Terim tabii sıkıntılı çünkü son dakikalar yaklaşıyor. Savunmadaki herhangi bir sıkıntı dakikalar ilerledikçe telafisi mümkün olmayan anlar doğurabilir. Hakan arkadan geliyor. Arif içeriye doğru sıyrılacak. Arif şut pozisyonunda kapattılar önünü. Ver bir faul artık. Vermiyor Adams. Caponi bastırdı. Caponi girdi içeriye. Caponi vurdu. Simo ve korner. Ömer onlar da yoruldu.
Tabii.
Hakan.
Kolay değil. Müthiş bir tempo var.
Ümit. Hakan'a doğru. Hakan hareketli. Hakan kontrol. Hakan vur. Hakan vur. Ne olur vur. Ne olur vur.
Düştü.
Hakan ve Arif topa yakın. Ümit'i içeriye doğru gönderdi Hacı. Hakan vurdu. Out. Ve karşılaşmanın 90 dakikalık süresi sona eriyor. Artık uzatma dakikaları, artık UEFA Kupası'nın sahibi ya altın gol sonrasında belirlenecek veyahut da penaltı vuruşlarıyla. İşte uzatma dakikaları başladı. Petit. Tekrar Hacı. Silvinho araya girdi. Hacı'nın önünde kaldı. Hacı hareketlendi. İçeride Arif var. Hakan var. Hacı gir içeriye. Giremiyor. Bırakmadı Adams. Oh, çok sert. Çok sert. Çok sert Hacı. Neden Hacı? Sarı kart Adams'a, kırmızı kart. Hacı'ya kırmızı kart. 10 kişi kaldık. Hacı gibi bir futbolcu. Bu kadar önemli anların olduğu bir yerde. Böyle bir ortamda çok fazla yıpranmış belli ama.
Ya ama yani öbürü de yapıyor. Yani burada karar ağır. Ya ikisini de atacaktı ya ikisine de sarı kart gösterecekti bana. Bak devamlı vuruyor dirseğinden. O vuruyor, o vuruyor.
Hakan istediği topları alamıyor. Connell. Yerden pas. Henry kimse yok ama. Henry Overmars geride, kapatalım önünü. Aman tanrım. Aman tanrım, korner. Galatasaray 0, Arsenal 0. İşte bakın böylesi bir pozisyonu geride bıraktık.
Ve ilk 45 dakikanın son düdüğü geliyor. İlk 15 dakikanın son düdüğü geliyor sevgili dinleyenler. Evet. İkinci uzatma devresi biraz sonra başlayacak ve 0-0'lık eşitlik var ilk uzatma devresinde. Bülent'in tedavisi devam ediyor.
Kolu şeye alındı. Sarılaraktan.
Kaptan gerçekten çok zor şartlar altında oynayacak. Haydi çocuklar. Son 15 dakika. Böylesi bir mücadeleyi en azından penaltı vuruşlarına taşıyın. İçeriye doğru Henry. Sağ kanat Parla, onun ortası Taffarel. Bravo Taffarel! Taffarel, Taffarel, Taffarel! Taffarel, Taffarel, Taffarel! Sen böyle bir kurtarışın arkasından penaltılarda da duracaksın o kalede Taffarel. Ve sakatlık geçiriyor Taffarel. İşte pozisyon tekrar ekranlarınızda. Parla'nın ortası. Kafa vuruşu Henry ve Taffarel.
İnanılmaz bir kurtarış.
Son 9 dakika Dixon. Henry çıktı çok topa. Sağ kanat Kanu. İçeriye doğru Overmars hareketlendi. Kanu kapatın önünü. Kapatın önünü. Bravo Taffarel. Popescu bravo Taffarel. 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 Gözlerinden öpüyorum Taffarel. Şimdi sol kanattan diğer Hakan'ımız bindirme yaptı. Hakan içeriye girecek. Hakan girdi içeriye. Çıkarttı Hakan. Ah Ergün. Ah Ergün, biraz daha uzasaydın orada. Ayakların nerede? Sevgili seyirciler, durum 0-0. Sanki galipmişiz gibi biz ayaktayız. Sanki mağluplarmışçasına Arsenalliler oturuyorlar. Dile kolay. 10 kişiyle oynayan bir Galatasaray karşısında böylesi tempolu bir maçın arkasından uzatma dakikalarında altın golü atamıyorsunuz. Popescu da orada. Baraj 3 kişi. Ümit geliyor. Ümit vuruyor Seaman. Birisine çarpsa kontrpiyede kalacak. Ve bitirdi. Lopez Nieto artık daha fazla riske girmedi ve 120 dakikanın son düdüğünü çaldı. Sevgili seyirciler, UEFA Kupası'nda müthiş bir 120 dakika izledik ve artık kupa penaltı vuruşları sonrasında sahibini bulacak.
Nefeslerinizi tuttunuz sevgili seyirciler, biliyorum. UEFA Kupası'nda finalde artık penaltı vuruşları. Ergün topun başında. Kritik bir an. Ergün. Ergün ve gol. Beklediğimiz gol işte buydu aslında. Şuker geliyor. Taffarel dikkatli. Ve direkten döndü. Ve direkten döndü Tanrım. Tanrım ne olur kesilmesin, devam etsin. 1-0 öndeyiz. 26 golü var Avrupa Kupalarında. Hakan ve gol! Hakan ve gol! Çıkarırsın Taffarel. Düdük çaldı. Karla geldi. Ve top ağlarda 2-1. Tuttuk nefeslerimizi bir kez daha. Haydi ümidimiz. Haydi ümidimiz. Ümit ve ters köşeye. Biri sağa biri sola. 3-1. Az kaldı çocuklar. Taffarel çizgide. Haydi Tafi. Haydi Tafi, o direkler döndü. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Direkler bir kez daha izin vermedi. Direkler bir kez daha izin vermedi. Tanrı bizim olmamızı istiyor. Aman Allah'ım. Haydi Popescu. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Ve gol. Kupa bizim.
Gol Levent'ciğim, gol!
Kupa bizim. Kupa bizim. Tanrım. Tanrım şu güzelliğe bakın. Tanrım kupa bizim.
Korkunç bir şey.
Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun. Buradaki ortamı sizlere anlatmak öyle zor ve de öyle kolay ki. Türkiye sizinle gurur duyuyor diyor tribünler ve bu kupada Taffarel'in yeri o kadar fazla var ki, öylesine var ki.
Ya ne diyebiliriz ya? Ya şu takım her şeyi hak etti. İşte Avrupa'nın en büyüğü. En büyüğü. Biz bunu hak ettik. Bileğimizin gücüyle geldik.
Hakan Ünsal.
Maxios'uyla Galatasaray podyumda sevgili seyirciler. Galatasaray podyumda Bülent'i tebrik ediyor. Lennart Johansson da her ikisini tebrik ediyor. Kupayı Lennart Johansson veriyor. Hakan ve Bülent'e UEFA Kupası Galatasaray'ın.